Bu mu Güney'in odası?
Hayır bu. Ya ne oluyor, sen ne arıyorsun? Ya sen niye Güney'in peşindesin? Ne yaptı o?
Nerede? Nerede?
Ne nerede?
Nerede? Nerede? Bilgisayarı nerede?
Yanında götürdü. Ya sen neyi araştırıyorsun? Ne saklıyor bu?
Tuzlular az oldu galiba. 2 kilo daha ekleyelim.
Tamam.
Abi daha demini almamış. Birazdan getireceğim.
Ve son bir kontrol edeyim, başka eksik kalmasın. Sami amca biliyorum sinirleniyorsunuz ama ya bu sunum eğer iyi giderse sizin için de çok iyi olacak. Düşünsenize bundan sonra hep birlikte çalışacağız.
Zeynep, biz bu dükkanı daha dün açmadık. Kimseye işimizi ispat etmek zorunda değiliz.
Yanlış anladınız yani ben öyle demek istemedim zaten. Bizim açımızdan yani iyi giderse diye.
Hadi bitir şu listeni de, hadi.
Şimdi ben bu listeyi bırakıyorum. Daha uygun bir zamanda yine konuşuruz.
Tamam, ben de.
Kuzey nerede? Makaralarının başında mı?
Bilmiyorum, herhalde.
Ya onlar bugün Cemre ile nikah için gün almaya gittiler. Ben de yalnızım, oradan oraya koşturup duruyorum. Herhalde nikaha kadar bütün işler bana kalacak.
Ne zaman evleniyorlar?
Vallahi bilmiyorum işte, bugün belli olacak. Neyse ben gideyim. Her şey için çok teşekkürler Sami amca. Görüşürüz Güney. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Oğlum, ne oldu çay?
Demini almasını bekliyorum usta. 5 dakika.
Çabuk hadi, çabuk.
Baba öyle geleyim ben.
Lan bir çay demleyeceksiniz be, bir çay. Gel, otur. Anlat.
Cemre? Cemre. Ay, ay Cemre ne oldu be? Ne oldu? Hı. Ev bakmaya gidecektim ya emlakçıya. Beni götüre götüre kimin evine götürdü? Hala hanımın evine.
Ömer Bey'in halasının evine. Ay tesadüfe bakar mısın Cemre? Adam arkeologmuş, iyi mi? Biz onu karavanda görüyorduk ya işte. O karavan niyeymiş işte bunun içinmiş yavrum. O öyle evsiz barksız bir adam değilmiş yani. Adam berduş değilmiş Cemre. Ama ev güzel. Fena değil yani. Bakımlı. Ama ben çok hevesliymişim gibi davranmadım. Yani ben biraz kararsızmışım gibi davrandım. Çünkü yani zaten gerçekten de kararsızım da hemen öyle ilk gördüğüm eve hop diye üstüne atlayacakmış gibi hiç öyle davranmadım. Söyledim zaten. Ben dedim biraz zor karar veririm. O tinette bir insanım dedim. Yani ben dedim şöyle bir etraflıca dedim. Düşüneyim, taşınayım, ondan sonra size haber vereyim dedim.
Arada bir nefes al anneciğim.
Ya ben şimdi daha şeye gideceğim, markete gideceğim. Oradan sonra hemen eve dönmem lazım. O kadar çok işim var ki evde. Ne yapalım? Akşam çok işimiz var değil mi? Dünür ağırlıyoruz. <laughs>
Anneciğim, biz de bu arada gün aldık.
Ay. Ay Allah'ım kafam kaldı bende. Ay çok özür dilerim. O kadar işten güçten tabii böyle oldu. Ne zaman hayırlısıyla.
Mezuniyet töreni bu kızım. Tek başıma yetişemem ki. En az 3-4 tane adam tutmam lazım.
Babacığım bak lütfen acemi olmasın. Adam gibi adamlar olsun.
Ya sen bana hiç güvenmiyor musun? Halledeceğim dedim. Aa bak senin ortak da geldi.
Canım hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ay canım ya.
Cemre.
Merhaba.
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 Hallettiniz mi?
Her şey tıkır tıkır yolunda gitmiş maşallah. Ayın 26'sına gün almışlar.
Ya. Çok sevindim, tebrik ederim.
Eyvallah.
Tebrik ederim.
Yalnız Zeynep, kimseye söylemiyoruz, aklında olsun.
Hay Allah ya. Ben de Güney'e söyledim.
Ne?
Ne bileyim ben sizin gizli tutacağınızı. Ya Kuzey nerede diye sorunca ben de Güney almaya gittiler deyiverdim.
Nasıl yani? Güney şu an fırında mı?
Babanın yanında.
Yani aferin Zeynep.
Cemre'cim ne bileyim ben gizli tuttuğunuzu.
Cemre, Cemre sen gitme.
Ne oluyor?
Afiyet olsun.
Oo, damat bey gelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen hayırdır, niye ayaklandın böyle?
Gelin hanım da gelmiş.
Sebebi ziyaretin diyorum aslanım, sebebi ziyaretin.
Gün almışsınız, tebrik ederim.
Ben gidiyorum baba, hadi.
Kuzey.
Dur dur kaçma. Gel.
Niye kaçacağım lan ben senden?
Kuzey.
Herkes buradayken söyleyeyim. İkinci baskı olmayacak. Bu şifreyi çözdüm baba.
Ne şifresi?
Hani söylemiştin ya bana, bu hastanede söylemiştin. Barış'ı hapse attıracak bilgiler var ama nerede diye.
Hı.
Küçük Sarı Sekiz'in sırrını çözdüm yani. Sen bana hastanede anlattığında bu havaalanındaki emanet kasalar var ya, onlar canlandı gözümde. Deniz giderken o kasalarla ilgilendiğini görmüştüm şöyle bir. Yani bugün havaalanına gittim, kasayı açtım. Bakın ne çıktı içinden. Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.